Selam arkadaşlar. <laughs> Şu an çok alelacele bir video çekiyorum. Çünkü gerçekten şu an marketteyiz. Evet. Şu an marketteyiz. Doğru duydunuz. Sonunda markete gelebildim. Evet. Ve şu an bunun yerini arıyorum. Bunun yeri nerede? Evet. Böyle bir video çekmem tabii ki. Birkaç yeni bir şey aldım. Onları deneyeceğiz. Ama şu an ben yeri bulamıyorum. Şu an makarna yerlerine falan geldim. Burada makarnalar. Burada salçalar. Allah'ım ya, bunun yeri nerede? Arkadaşlar Barbie Firar'da almak istiyordum fakat 200 küsür. <gasps> Evet. 9 yaşıma gireceğim. Gireceğim diyeyim. <laughs> Ya da 9 diyebilir miyim? <laughs> Tamam, 9'um ben. Doğum günü vlogumda 9 yaşıma gireceğim. Her neyse. Evet, 9 yaşındayım ve hala <laughs> oyuncakları bırakamıyorum. Çok acayip. Bu arada sizi şöyle göstereyim. Muhtemelen herkes ters görüyor. Çünkü <laughs> ben ters tutuyorum. Şu an ben de ters duruyorum diyecektim. Hey Allah'ım. Görüyorum. Ama gerçekten bunun yeri nerede ya? Şimdi de mama yerlerine geldim. <laughs> Cidden bu market o kadar büyük ki yordu. Evet. Arkadaşlar böyle minnacık bir tane bebek aldım. Altında da bezi var sanırım. Bilmiyorum. Ama bezi vardı. Hay Allah'ım şimdi. <laughs> Arkadaşlar bunun yerini bulamıyorum. Aha dur. Dur, orada oyuncaklar var. Allah. Tam bu başka bir şeymiş. Hey Allah'ım. Şu an hızlı çekim yapıyorum. <laughs> Tamam. Evet, başınızı döndürdüğümü biliyorum. Harry Potter. Evet, hayatımda hiç izlemedim. <laughs> Ve Harry Potter görünce şey yapıyorum. Ben sanırım burası arkadaşlar. Burada şeyler falan var. Zıp zıp tavşan. Çok eğlenceli. <laughs> Allah. Bir dakika. Şimdi burada da bunun yerini bulmak zorundayım. Herhangi bir yere de koymak istemiyorum. <clears throat> Aa, buldum. Buldum, bir dakika. Ah. Allah, koyamıyorum. Tamam. Evet. Koydum. Sonunda. Evet. Çok ses var. Evet, çok ses var. O yüzden özür diliyorum arkadaşlar. Şu an böyle size buraları falan göstereceğim. Bir dakika. İnsanlar var. Çekmek istemiyorum onu.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir tane almıştım. Evet, bundan bir tane aldım. Fakat bu evet altında bezi varmış. <laughs> Ama bu seti almadım. Tek olanı aldım. Hemen size göstereceğim. Bir dakika. Tabii şimdi uzun bir bulmacadan sonra yeni bir bulmacaya geçtik. Şimdi de annemleri bulma bulmacasındayız. Konuşamıyorum. Arkadaşlar bu arada sesim şey gelebilir. Birazcık ince yani. Ne denir ona işte. Çok gelmeyebilir. Çünkü maske takılı şu an. Hey Allah'ım. Allah'ım ya, nerede bu annemler? Şuradalar bak. Neredesiniz? Aha dur dur. Babamı gördüm. Sanırım kasadalar. Evet, ben onu yıllar sonra yerini bulabildiğim için. Evet, cidden yoruldum. Sonlara doğru videoyu açtım çünkü sıkılabilirdim. Evet, geldim. Sonunda. Evet, geldim sonunda. Evet, şu an çıktım. <sighs> Uhu.